Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir oyun oynayacağız. PlayStation 4, PlayStation 5 veya bilgisayarda oynanabilen bir oyun. Cuphead. Bu oyun oldukça zor bir oyun. Zaten dünyanın en zor 5. oyununa gidiyor kendisi.
Öyle mi gerçekten?
Hı.
Hadi ya.
Ve ben bu oyunu 8 kere bitirdim. <laughs>
<laughs> Evet, oğlum Doruk ve yardımcısı Doruk'un babası. Sana güveniyorum babacığım bu konuda.
Hadi bismillah. Şimdi sizler için yeni bir tane hesabımı sileceğim. Başlayalım. Cuphead'in bir hikayesi de var. Onu size Türkçe'de anlatabilirim. Onu ezbere biliyorum ben. <laughs>
Vallahi anlat, ben de merak ettim.
Bir zamanlar Cuphead ve Mugman adında iki kardeş yaşarmış. Yaşlı çaydanlığı kardeş bunlar.
Kardeş mi arkadaş mı? Ha.
İki çaydanlığın gözetimi altında yaşarlarmış. Inglu Island adında büyülü bir adada yaşarlarmış. Bir gün çaydanlığın bütün uyarılarına rağmen uzaklara gidip şeytanın kumarhanesine gitmişler.
Şeytanın kumarhanesine. Vay be.
Cuphead ve Mugman orada kendilerini hep kazanırken bulmuşlar. Kumarhanenin vasıfsız patronu Zar Kırar, vay be bu adamlar hiç kaybetmiyor. Ve tam o anda orada bir şeytan <laughs> olmuş, yani gelmiş.
Aynen.
Dur. Kumarhanenin kurucusu şeytan. Yani arkadaşlar.
Şeytan diye bir karakter yani.
Kazanırsanız malikanemdeki bütün hazineler sizin ama kaybederseniz ruhlarınız benim.
Hmm. Oyunun hikayesi bu yani.
Evet, serhoş olan Cuphead hemen zarları atmış. Mugman, Cuphead hayır demiş ama artık çok geçmiş. Ve burada yılan gözü veya öyle bir şey diyor. Burada biraz karışık. Snake yılan, eyes göz.
Gözler.
Gözler işte.
Tamam.
Şeytan pis pis sırıtarak you lose, yani kaybettiniz demiş.
Hmm.
Ruhlarınız benim. Ruhları için yalvarmaya başlayan kardeşler bir şey yapabilir sizin için falan filan.
Biraz daha güzel tane tane konuşursan belki videoya çıkmıyordur sesi.
Şeytan da demiş ki sizle ödeşmemizin bir yolu var. Sizin gibi birkaç daha kaçağım var. Onları bulup ruhlarını alırsanız siz iki fincan kafayla ödeşirim.
Sonra Popişiyle tekmeyi basmış şeytan. <laughs> Burayı çok hatırlamıyorum. Cuphead ve Mugman hemen koşuyorlarmış. Çok hızlı koşuyorlarmış.
Tamam.
Cuphead yani Mugman demiş ki Cuphead yaşlı çaydanlık ne yapılacağını bilebilir. Yaşlı çaydanlık.
Bu kadar mı hikaye?
Yani bu kadar şu anda. Yaşlı çaydanlık dedi.
Şu an oyun başladı mı?
Hı. Şu anda sen yoksun, sen tuşa basacaksın geleceğim.
Geleyim mi? Şu an mı basacağım?
Bassana bir.
Orta tuşa mı?
Hı.
Hayır dur.
Herhangi bir tuşa basabilirsin. Bak sen. Arkadaşlar ben Cuphead'im, kırmızı olan. Babam da Mugman, mavi olan.
Ben mavi olan mıyım?
Hı.
X.
Tutorial. <laughs> Burada hızlı yapmalıyız biraz. Eğilmek her zamanki oyundaki gibi. Jump, X, dash.
Ya bu
Atlayıp dash at.
taş attım.
<laughs> Dash at.
<laughs> Taş mı attım? Atmam. Ha, aşağı doğru X.
Kare, shot.
Kare he.
Burayı ben halledeyim. Bunu sen çok kullanmazsın. Oyunu seninle tam olarak bitirmedik. Peri. Oo yaptın. Onu da yap.
Aa, dur gel.
En baştan yapmak zorunda değilsin. En baştan.
Hayır, bir kere en baştan yapmak istiyorum. Gelir misin?
Ama baba zamanımız var, belli bir zamanımız.
Tamam babacığım, zaman.
Geri atıyor bizi. Ve para var. İşi.
Ay tamam.
<laughs> Bu canlandırma.
Hadi. Aa, yaptım işte.
Kalbini pelliyorsun. Yuvarlak X movie. Yani özel güç atıyor.
Oo, ben bunu sevdim.
Ama kalp toplamamız lazım. Peri atıp düşmanların canını götürmemiz lazım.
Niye geçtik? İlk bölüm müydü bu?
Yani ilk bölüm değil bu şey. Alıştırma, öğrenme, oyunu öğrenme.
Ha.
Ve adamıza başlayalım.
Bu muymuş yani oyun? Bu kadar mı? Böyle gezineceğiz mi?
<laughs> Elma, elma.
Bu kim ya? Çilek kafa. Elma kafa mı?
3 altın veriyor bu bize.
Allah razı olsun ya. Çok bonkörmüş.
<laughs>
3 tane. Ben de alıyor muyum?
Yok, ben alınca sana da veriyor zaten otomatik.
Yani 6 altın mı aldık o zaman?
Hı.
Bu kim?
Evet. Domuz. <laughs> Bundan iksir alıyoruz.
Domuzcuk. Ben ne alıyorum? Ben
Ben roundabout aldım kesin. Sen smoke.
bunların ismi ha.
Bence sen... Aa, sen Chaser al. Chaser al. Chaser ateş edince düşmanlarını takip ediyor yani.
Bu mu?
Attı.
Bu mu?
Hı.
X'e mi basacağım?
Hı hı. Ben de roundabout.
Bir şey söyleyeyim.
Daire.
Dur şu kamerayı bir ayarlayayım. Çok az. Böyle daha iyi oldu sanki.
Daire.
Daire benim basmam lazım.
Aha.
Peki. Bye bye.
Ben de bas. Goodbye. Bye bye çocuklar. Tamam. Üçgen. Heh. Shot B. Sen de Shot B'ye gel. Shot B yan tarafı.
Ha bir.
Chaser'ı seç. Daireye tıkla iki kere.
Tamam. İlk sana bırakıyorum. Hangi bölümden başlayalım? Patates, soğan, havuç mu? Lanen gün mü?
En kolay oğlum. Lütfen.
En kolay patates, soğan, havuç. <laughs> Yani Drop Pack.
Patates, soğan, havuç. Ne türlü mü yapıyoruz?
<laughs> Gerçek, bunun normal adı Drop Pack. Şurada en üstte yazıyor.
Ha, The Road Pack bölümü mü?
Yani boss.
The Road Pack.
Boss bu.
Tamam.
Oyunda bölümlerden çok bosslar var. Bosslar, mini bossları da sayarsak.
Bir dakika, ateş hangisi? Oğlum bir şey anlatmadın.
Kare, kare.
Kare mi?
Hı hı.
Ne oldu lan?
<laughs>
Atlıyoruz. Bunlara değmeyeceğiz mi Doruk?
Baba dur hiçbir şeye basma. Şuna basınca silah değiştiriyor.
Şu mu?
Hı hı.
L1.
Hı hı. Bassana. Ateş at, chaser. Takip ediyor atışlarını. Nereye atarsa.
Oğlum ben hem ateş edip hem nasıl kareye basıp hem X'e basabileceğim?
Ben basıyorum.
Bunu sanki bir yerde daha vardı ya. Bunun ateş yeri yok muydu sanki? Ha? Sallıyor muyum? Oha, öldüm ben bu oyun.
Sallıyorsun. <laughs> Sallıyor. Vur vur vur. Bu soğan. Mız mız soğan.
Atlama mı vardı başka bir yerden yoksa? Oğlum bana ne oldu ya?
Aa, canım gitti. Öldüm. <laughs>
Öldüm de ne, kim öldürüyor beni?
Damlalar. Yukarıdan damla düşüyor.
Babacım hiç söylemiyorsun.
Ama tahmin ettiğini düşünmüştüm.
Düşünme. Oha, çok karışık.
<laughs> Bu daha ilk boss. <laughs> Hı hı.
Benim silahım direkt hedef buluyor galiba. Ha, iyi bari iyi.
En yakındaki hedefe atıyor. Sana o yüzden onu aldım.
Şu an sadece havuçlardan mı korkacağız? Kaçacağız pardon.
Havuç, evet havuç. Bir de ışınlardan. Bak.
Oha.
Zor. <laughs> Yani sana göre zor, bana göre çok kolay. Bir de arkadaşlar Cuphead'i iki kişi bitirmek daha zor. Düşmanların iki kat daha çok canı oluyor.
Daş atma neydi?
Üçgen. Sen Chaser'la havuçları kolay vurursun. Benim de bir ara canım gitmiş. Ne hala anlamadım.
Yendik mi?
Knockout kazandı.
Bitti mi?
Temiz.
Komple mi yendik?
Evet bak <laughs> bitti bu sefer.
Havuç, patates, soğan diyordun sen.
Havuç, patates, soğan evet.
Sadece havuç vardı.
Yo baba patates falan da geldi ya, tükürdü.
Gerçekten mi? Vallahi yemin ediyorum hiçbirinin farkında değilim ha.
İlk başta patates geldi ya.
Bak yemin ediyorum sanki sadece havuçta oynadım ha.
Ya.
<laughs> Bak vallahi videoya bakacağım sonra. Hiç haberim yok. O kadar karışıktı ki.
<laughs>
Oha. Oğlum çok zor bu ya.
Şimdi Forest Forest. Vahşi olmak.
Yani şu çizgi film gibi bir şey ama hani benim hatta zamanımın çizgi filmlerine benziyor.
<laughs>
Yani hem
Tamam, burada Pea Shooter öneririm. Ama sana Chaser öneririm.
ya oha benim şu taraf benim canım mı? 3 canım mı var benim?
Evet.
Senin niye 2 canın var, benim 3 canım?
Senin 3 canın var bak. Sol taraf benim, sağ taraf senin.
Sağ taraf mı benim?
Evet. Senin 2 canın var. Az önce öldün ya. Bir tane düşman geldi, arkadan çarptı.
Tamam işte ondan dedim ben de.
<laughs> Para.
O altın aldım.
Peri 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 peri. <laughs> O hem kart doldu diyor.
O ne oluyor?
Yani özel güç vurabiliyorsun.
Kalp mi?
Kart kart.
Ya şu kart İskambil kartı var.
Aşağıda veriliyor.
Bu oyun da masum bir oyun mu yoksa değil mi? Bir türlü karar.
Masum oyun derken?
Yani çocuk oyunu ama böyle yok kumarhane falan, kart, şeytan. Kumar kartları, iskambil kartları falan.
Bilmiyorum.
Bu ne mavi?
Gopiler.
Ciklet.
<laughs> Ciklet. Gopiler. Zaten Cuphead direkt 1930'larda çıkmış bir karakterden esinlenilmiş. Ama tam esinlenilmiş de Cuphead'in şişko hali gibi düşün o karakteri. Gel, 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 gel. <laughs> Gel, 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 gel. <laughs> Gel, gel.
Oğlum 3 tuşu aynı anda nasıl basabilirim ki ben yani?
Ben basıyorum ama. Öyle bir şey var, ben basıyorum. <laughs>
Ya sen basarsın da ben basamıyorum.
Gel ilerle.
Dur.
Şimdi bu ilk başlarda tehlikeli atlıyoruz ya. Bismillah vurmaya başla. Bak bak bak.
Doruk sen hiç öldün mü diyecektim, öldüm.
Ah. Ah. Bir canım var benim de. Nasıl oldu ben de anlamadım. Ben de paslanmışım baba. <laughs> Paslanmışım. Ben de bayağıdır Cuphead oynamıyorum. Sonic Mania oynuyorum ben. Sonic Mania.
Bir daha çıkacak mı alttaki şey?
Nasıl çıkıyor onlar? Hay hay hay. Hah. Temiz temiz temiz. Temiz.
Allah'ım sana geliyorum.
Hoppa. Hadi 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 hadi. Baba sen dedin ya, merak etmeye başladım. Acaba Cuphead kaç yaş üstü?
Ne oldu, ben ne yaptım ya? Ya daş attım. Aa oyun bitmiş.
X, X şey X yuvarlak X'ti ya, büyük atıyor. O kartlar ona işe yarıyor. Ay, merak ettim. Cuphead acaba kaç yaş üstü?
Ben de merak ettim açıkçası.
Hani acaba 11 var mıdır?
İnşallah yoktur. Sen çünkü 11 yaşında değilsin.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Hadi. Şimdi.
Oh, paramız var, paramız var, paramız var. 5 liramız var.
Bu ne shop?
Shop'a gidiyoruz işte, iksir alacağız.
Ay çok sinir bozucu bir oyun.
<laughs> Ben normalde ne alırım?
Ben bu tarafta mıyım ya? Sağ taraf mıyım ben?
Evet. Ben bir şey almayacağım.
Aa, ne aldım ben? Aldım mı ben bir şey?
Sen bir şey aldın, evet. Ben diye...
Allah'ım ya, elimdeydi ya.
Baba daha gizli 3-4 tane para biliyorum ama DLC adasına gitmeliyiz.
He.
Yani birkaç tane boss dövmemiz lazım.
Ben aldım mı? Ben ne aldım oğlum?
Bir şey aldım, bilmiyorum, bakacağım ben de. Ben bir şey almadım ama.
Senin bilmediğin bir şey var yani.
Ya benim bilmediğim bir şey yok da. Ha, Landabat almış.
Ne almışım?
Bumerang dönüyor. Dur dur dur. Sana şey alalım. Şu P-Shuttle yerine Landabat'ı seçelim. Landabat benim kullandığım yan silah.
Babam benim parmaklarım var, ben yapabilirim.
Heh.
<laughs> Şunu mu almam lazım?
Evet. <laughs>
Tamam, teşekkür ederim. X'e mi basıyorum?
DLC adasına gidelim. Arkadaşlar bizde DLC adası da var.
Bastım X'e, yuvarlan basmam lazım.
Ek ada sağlıyor. O da parayla yani. Para. Her şey para.
Bana aldırdığın o şey mi ekstra?
Hı. Ama onun için birkaç tane boss dövmemiz <laughs> lazım. Kurbağa kardeşler, babam hatırlar. Babam hatırlar.
He, oynamıştık sanki bir kere, evet.
Babam hatırlar. <laughs> Eskiden.
Hatırlamıyorum vallahi. Ha, hatırladım şimdi.
Dı, dı, dı.
Ben şey neyim?
Magma. <laughs>
Babacım azıcık tarif etsen, baba yukarıdan gelecek aşağıdan gelecek gibi.
Oh, bunlar böyle bir sıraya doğru. Hani yukarı, ortadan yukarı, ay aşağı, ortadan <laughs>
Anladım, tamam. Şu an anladım, öğrendim az önce. İki kere yanınca.
İki kere mi yandım bir de?
Keşke yanmadan söyleseydim.
İki kere mi yandım bir de? Ben bir kere yandım sandım. Peri çıksın. Ha, perileyemedim. Benim kartlar dolmuş. Haberim yok. En fazla
Mesela keşke az önce de söyleseydim baba yukarıdan daş atman lazım diye.
baba en fazla 5 tane kart toplayabiliyoruz.
Ben rahmetli oldum.
Ama ben seni canlandırdım.
Sağ ol vallahi, sen de olmasan. Ne yapıyorsun lan, yumruk atıyorsun sen?
<laughs> Testere. <laughs> Landa Batı'nın testeresi.
Bu ölen hep benim.
<laughs> Maviş maviş.
Maviş.
Senin böyle.
Bu ne ya?
Düşmanlar öyle deyince oh.
Daş mı atacağız? Uhu! Vallahi ölmedim. Aa, hatırladım, para atıyordu bu değil mi?
Kumar. <laughs>
Ya ben hangisiyim?
Aa. Neyse iki canım var. Geçelim herhalde ya. Bu ilk adanın boss'unda da ölmeyiz. Yani.
Ay hatırladım bunu.
Aa la. Baba.
Ha canım.
Gebereceğiz galiba.
Ben öldüm.
<laughs> Canlandırdım.
Hop.
Vallahi oynuyorum ama yani hayatta mıyım? Heh, şuradayım aynen.
Baba galiba öleceğiz. İkimizin de bir canı var ve bu kaplanı hiç yapamıyordum eskiden. Hala yapamıyorsam. Ben bunun expertini S rankladım.
Ben tamam, ben öldüm. Sen rahat oyna.
Dur şöyle yapalım hemen.
Hayır hayır, hiçbir şey yapma, oyna.
Hani daha kolay olsun diye yaptım bana.
Yo, öldüm yani. <laughs> Normal öldüm. Senin kartların dolmuş yalnız.
Ama vurmak sakıncalı.
Geçtin mi?
Aha. Baba, ben seni şu anda attım ama geri tıkacağız çünkü hani iki kat daha çok uğraşacaktım boss'ta.
Çak.
Yine gelebiliyorsun yani, merak etme.
Sen beni attın mı?
<laughs> Yine gelebiliyorsun yani, çıkarttım.
Ne zaman attın sen beni babacığım ya?
Az önce hani şu kolaylık olsun diye <laughs> dedim ya o zaman. Kolay.
Aa oğlum beni oyundan atmış.
Ya baba hayır, o anlamda değil, dur, dur yanlış anlama. Ben ölürdüm kesin heyecan yapıp
Tamam, ne yapmam gerekiyor? Babacığım benim parmaklarım var, yapmam gerekeni <laughs> söyle, söyle ben yaparım.
yaptım. <laughs>
Tamam, teşekkür ederim.
Bu para efendiyle konuşalım biraz. Bu bize para vermiyor ama her neyse.
Ya vallahi ben
Şimdi en fazla 5 tane süper toplu yani kart toplayabiliyoruz. 5 tane kart topladığımızda da bir tane özel güç açılacak. O da burada açılıyor. Bunu yapınca ve bu da en kolay bölüm bence.
bu da mı bölüm?
<laughs> Yani böyle pelliyoruz. Şu hayaletleri pelliyoruz. Vurmuyoruz onlara, işlemiyor.
Ha.
Üstlerine atlayıp pelliyoruz.
Onlar bize değersin oluyor.
Hiçbir şey. Onlar şu avizeye değmeye çalışıyorlar.
Tamam, sen bir tarafı yap, ben bir tarafı yapayım mesela. Hep ben yapamam mı sence?
Tamam.
Ha?
Baba geliyor ya.
Tamam dur ya. Yapacağız işte, bekle. Ne sabırsızsın, bir şans ver bana.
Baba bir canımız gibi bir şey var.
Ne var?
Ortaya gelirse bunlar ölürüz.
Tamam ya, öyle dedim, ne olacak?
Ve oyunun en kolay bölümünde ölmek istemiyorum.
Babacığım sağ tarafı bana bırakır mısın?
Dede. Dede var ama. Dede var ama.
Bu tarafı bana bırak, sağ tarafı.
Tamam tamam.
Bırak bakayım, ben de bir ben de yapabiliyorum bak.
Baba ama dedeleri bana bırak. Dedeler var.
Tamam tamam de.
<laughs> Dedeler bak dedeler. Dedeler maşallah.
Ateş etmemize gerek yok mu bizim bu?
Gerek yok.
Keşke söyleseydin ya.
Sen 3 saat ateş mi atıyorsun?
Evet. Hem ateş edip hem dönmeye çalışıyorduk. Bu ne? Aa,
Avizeden insan çıktı. <laughs> İnsan ya her neyse <laughs> bardak.
İnsan mı? Bardak o be.
Bu bize süper verdi. 5 tane kart topladığımızda süperimiz vurabiliyoruz. Güzel bir süper. Bak.
Bence burada bir ara vermemiz lazım videomuza. 17 18 dakika falan oldu.
Yani süperi al, öyle ara verelim.
Tamam, nereden?
<laughs> Süper yazıyor.
Tarif et. Süper'e X mi yapmam lazım?
Aha, aha.
Tamam.
Onu al.
Bunu 1 mi yapmam lazım?
Aha.
Sonra yuvarlak mı?
Yuvarlak, iki kere yuvarlak.
Ha, bunlar doluyor yavaş yavaş. Bu ne mesela?
Charm.
O
Şimdi bir saniye bunları bir anlat, sonra videoyu sonlandıralım.
silahlar.
Şimdi bu silah birinci silah, ikinci silah.
İkinci silah.
Silahları değiştirebiliyoruz.
Süper.
N ile L1 ile değil mi? Aynen.
3 tane süper var arkadaşlar.
3 farklı süper mi var?
Charmlar da böyle.
Bir dakika, süperler şey mi? Yani he, süper güç. Şu X'le yaptığı şey mi?
Aha, öyle düşün. O ikisi de değil, o başka şey.
Kartlar tamamlanınca mı yapıyordu süperi?
Hı. Charm ise smoke bomb, onu nasıl anlatayım? Canımız oluyor falan.
Astrobot indi bu arada. <laughs>
<laughs> Aslında play bot değil.
Evet, pardon, özür dilerim.
Şimdi heyecanlanmasın.
<laughs> Tamam.
<laughs> Boş ver.
Şimdi burada bir bu ne? Bir dakika. Bundan bu kim? Bu var mıydı?
Diğer DLC adasına gidiş istiyorsan DLC adasındaki yani gizli paraları da alalım.
Yeni mi geldi? Şimdi şöyle buraya kadar şey yapalım. Bir sonraki partide DLC adayımı çekelim.
Parkta. Yani DLC adasına gitmiyoruz da oradaki gizli paraları alıp o shop'taki güzel şeyleri alacağız.
Ha, oraya sadece para almaya gideceğiz. Onu bir anlat da.
Para alıp oradaki shop'taki şeyler de farklı. Silahlar falan.
Tamam. Şimdi o zaman bu videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Evet <laughs> arkadaşlar.
Ben pek oynadığımı hissetmiyorum ama inşallah kendimi geliştireceğim.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.